Ya bir de şey beğenmedim. Çizgi makinesi güzel çekti.
Ayak izlerini.
Şurada var mı?
Yok orada şu, şu ileride.
Buraya değil.
Bunu aldı.
Ama
Ustas olur.
Dur. Şunu da koysunlar. Siz direkt kepçenin ağzına koyun.
Kastamonu Orman Fidanlık Müdürlüğü olarak üç tane fidanlık e, Kastamonu ve çevresinin fidan ihtiyacını karşılamak amaçlı yıllık bir milyon yüz elli bin fidan üretimi yapmaktadır. bir milyon yüz elli bin fidanın bu yıl dört yüz binini Daday fidanlığı olarak üç yüz dönüm arazide biz üretimini gerçekleştireceğiz. Tohumlarımızı çıplak köklü fidan üretim amacına uygun olarak yastık ekimlerimizi yaptık. Silvikültür ve ağaçlandırma ihtiyacını karşılamak üzere yapraklı türlerimizden elma, erik, alıç, ahlat, Türk fındığı gibi türleri öncelikle tohum toplama sahalarından tohum toplamasını gerçekleştiriyoruz. Daha sonra fidanlıkta bunların etli meyvelerinden tohumlarını ayırıp yastık ekimlerini yapıyoruz. Yastıklarımızın hazırlığı uzun bir süreç. Bunda önce toprağın tav hale gelmesini için çeşitli aşamalardan geçiriyoruz. Rotovatör, diskoro, e, pulluk gibi çeşitli ekipmanlarla yastıklarımızı hazırlıyoruz. Sonrasında standartlara uygun şekilde yastıklarımızı çizgilerini çekiyoruz. Tohum ekimlerimizi tohumun bir buçuk katı derinliğine e, olacak şekilde yastıklara tohum ekimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Daha sonra da yine e, verimli toprak dediğimiz humusu üzerlerine örtüyoruz. bin dokuz yüz altmış dört yılından beri fidanlığımızda fidan üretim, e, çalışmaları devam etmektedir. Amacımız e, Kastamonu Orman Bölge Müdürlüğü'nün ve Çevre Orman Bölge Müdürlüklerinin fidan ve tohum ihtiyacını karşılamaktır. Bunun için de burada, e, tohumdan fidan üretimleri gerçekleştiriyoruz. Hem çıplak köklü hem de ambalajlı fidan üretimlerimiz, e, olmakta. Bunları da silvikültür ve ağaçlandırma sahalarına dikimlerini yapmak üzere işletmelerimize teslim ediyoruz.